Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ada Masalı dizisinin 13. bölümünden yepyeni bir kare daha geldi. Ben de bu görüntüyü hemen görür görmez sizlerle de paylaşmak istedim. Sizler için video halinde derleyip sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Dizinin 13. bölümü yarın akşam Star TV ekranlarında yayınlanacak. Herkes heyecanla ve merakla beklemede. Çünkü Poyraz ve Haziran'ın düğünü olacak. Herkesi şok eden fragman görüntüsü geldi. Ada Masalı dizisine dair her şeyi kanalımda paylaşıyorum arkadaşlar. Diziye dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.